İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir yazmanın üzerine çok çok kolay bir model yapacağım. Hanımlar, ip olarak bu şekilde yazmamın içindeki desenlerle, renklerle uydurdum. Yazma olarak Cenk marka, ip olarak Leylak marka ip kullanıyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Hanımlar, daha önce zürafalarımı yapmıştım. Şimdi hemen zürafalarımın ilkine sabitliyorum ipimi. Şuradan iki kere dolayarak ipimi buraya sabitliyorum. Bir ileriye batarak bir tane zürafa oluşturdum. Tekrar bir tane daha zürafa. Hemen zürafama batıyorum. Burada bir tane pırpır. Pırpırıma batıyorum. Tepeye çıktım. Aşağı iniyorum. Bu şekilde bir tane yaprak oluşturdum. Şimdi hemen bir tane pırpır oluşturuyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batarak aşağı iniyorum. Bu şekilde. Tekrar buraya bir zürafa, ilerisine batıyorum. Geriye gittim. Bir tane pırpır, tepeye çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar bir tane pırpır. Mantığımız aynı. Yazmamızın altı tamamı bu şekilde oluyor. Tekrar üç zürafa bıraktım ve aşağı indim. Bir zürafa, zürafaya batıp geriye gidiyorum. Bir pırpır, tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum.
Bir pırpır, tepeye çıkıyorum. üç zürafa bırakarak aşağı iniyorum. Bu şekilde biraz daha devam edip gelelim. Hanımlar bu şekilde ilerledim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir model. Ütü bile istemiyor. Kalıp gibi duran bir model. Üstüne dilediğiniz modeli yapabilirsiniz hanımlar. İsterseniz fiyonk, isterseniz çiçek, isterseniz badem. Yani çoğu modele uygun bir model. Ben bu şekilde yapacağım. Şöyle ipimi sabitledim buraya. Şöyle bir pırpır oluşturdum. Bir tane daha. Bu şekilde biraz daha, birkaç tane daha yaptım. Şöyle beş tane pırpırımı oluşturdum. Boyları pek olmadı ama olsun. Bunu düzelteceğiz şimdi. Hanımlar, şimdi buraya bir tane pırpır oluşturuyorum. Bu arada kusura bakmayın, seçimler var. Gelen giden arabalar müzik çalıyor. Şöyle zürafa ile devam ediyorum. Dediğim gibi dilediğiniz e, modeli yapabilirsiniz buraya. Geriye geldim. Tekrar sıranın başında bir pırpır eksiltme yapıyoruz bu arada. Pırpır yaparken eksiltme oluyor. Şöyle tekrar geriye, tekrar ileri.
Tekrar geri tepede bu şekilde bir tane yaptım. Hanımlar buraya dikkatli bakalım. Bakın şimdi aşağı inerken her inişte bir tane pırpır yapıyorum. Sıra sıra iniyorum. Şöyle her inişte bir pırpır. Ve bu şekilde çiçeğimi bitirdim. Aynı mantıkla arasını istediğiniz gibi, isterseniz üç tane, isterseniz bir tane, istediğiniz kadar mesafe bırakarak yapabilirsiniz. Ben diğer rengimi de yapıp geliyorum. Hanımlar bu şekilde bakın çok güzel oldu. Ben arasına iki tane bıraktım. Şöyle biraz hava karardığı için tam da istediğim gibi çıkmıyor ama fotoğrafta, pardon videoda dediğim gibi karanlık çıkıyor. Ama renk olarak, hem renk olarak uydu yazmamıza şöyle göstereyim, hem de model olarak gayet güzel, kolay, ötü istemeyen bir model oldu. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.